Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle yine elimde Etrofil marka bir ipim var. Anti-peeling bir ip arkadaşlar. Şöyle bakın, renk kodunu da sizlere göstereyim. Almak isteyen arkadaşlarım olabilir. Bu şekilde de renk kodumuz. iki buçuk milimlikte şöyle tığ kullanacağım arkadaşlar. Rengim çok güzel, böyle hem kız bebeklere hem erkek bebeklere çok yakışacak bir renk. Sarının böyle çok güzel bir tonu. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ipimden biraz alıyorum. Sizlerle çok güzel bir bebek battaniyesi, bebek yeleği modeli çalışacağız. Şöyle ekranımı sabitleyeyim. Evet hanımlar. Hemen bakın şöyle tığımı alıyorum. Bu şekilde çevirip ilmeğimi şöyle sıkılaştırıyorum ve sabitleme zincirimi yapıyorum. Hemen üzerine şöyle çok sıkı olmayacak şekilde arkadaşlar zincirler çekiyorum. Zincirlerimi çekerken kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil ibresini aktif hale getirdiğinizde en son yüklediğim videolardan haberdar olmuş olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz gerçekten beni çok memnun etmiş olursunuz arkadaşlar. Çünkü beğeniler ve yorumlar bizim motive olmamız için, videolarımızın devamlılığı için gerçekten çok önemli ve kıymetli. Evet. Şöyle birkaç tane daha çekip hemen modeli kurmaya başlayacağız arkadaşlar. Evet. Bu kadar benim için yeterli diye düşünüyorum. Şimdi ben şöyle hemen zincirlerimin üzerine bakın. En sonki ilmeğimin bir sonrakisinden şöyle giriş yapıyorum ve sık iğne oluşturuyorum. Hemen bir sonrakine bir tane daha sık iğne oluşturuyorum. Hemen bir sonrakine bir tane daha şöyle sık iğne oluşturuyorum. Bakın bu şekilde sık iğnelerimi sıramın sonuna kadar yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Sizler de tamamlayın, hemen görüşelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın sıramın sonuna kadar sık iğnelerimi yaptım. Hemen üzerine bir, iki, üç tane zincir çekip ters çeviriyorum. Tığ üstümü alıyorum. Bu benim ilk trabzanım. Şöyle bakın, her sık iğnenin içerisine arkadaşlar bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle iki. Tığ üstümü aldım. Tekrar bir sonrakine bakın bir, iki de çıktım. Tekrar tığ üstümü aldım. Bir sonrakini iki de çıktım. Tığ üstümü aldım. iki de çıktım arkadaşlar. Bu şekilde sıramın sonuna kadar trabzanlarımı da halledip hemen gelelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle trabzanlarımı güzelce tamamladım. Şimdi arkadaşlar şunu sizlere söylemeye başta unuttum, kusura bakmayın. Benim sık iğnelerimi, trabzanlarımı, yani zaten sık iğnelerim tek sayı olunca trabzanlarım da doğal olarak tek sayı olacak. Arkadaşlar tek sayı üzerine yapıyoruz. Battaniye mi yapacaksınız? Tek sayı üzerine zincirinizi tamamlayacaksınız. Yelek mi yapacaksınız? Yine tek sayı üzerine. Yani modelim benim tek sayı üzerinde yapılan bir model. Benim şu anda toplamda burada yirmi yedi tane trabzanım oldu. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir üst sıraya geçmek için bir, iki, üç tane zincir çekip modelimi ters çeviriyorum bakın. Tığ üstümü aldım arkadaşlar. Hemen şöyle, bu zaten benim ilk trabzanım oluyor. Hemen bakın tığ üstünü aldıktan sonra alttan ikinci trabzanımın bakın şöyle arkasından doluyorum ipimi ve yukarıya doğru bir iki seferde çıktığım bir trabzan yapıyorum. Tığ üstümü alıyorum. Hemen bir diğer trabzanın tepesine batıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstümü aldım. Bir sonraki trabzanın arkasından doluyorum. Yukarıya doğru uzatıp ikili bir trabzan yapıyorum. Tığ üstümü aldım. Bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Tığ üstümü aldım. Hemen diğer trabzanın bakın arkasından doluyorum. Tığ üstümü aldım. Diğer trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstümü aldım. Diğerinin arkasından doluyorum. Tekrar tığ üstü aldım. Tepesine. Tığ üstü alıyorum. Arkasından doluyorum. İkili trabzan oluşturuyorum. Tığ üstü alıyorum arkadaşlar. Tepesine ikili trabzan oluşturuyorum. Bakın bu şekilde benim ilk sıram, pardon bu ikinci sıram oluyor. İkinci sıramı da sıra sonuna kadar tamamlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, şöyle en sona geldim. Sonu beraber yapalım. Bakın yine şöyle trabzanımın arkasından doluyorum. Yukarıya doğru ikili trabzan yaptım. Tığ üstü aldım ve üç tane çektiğim kenar trabzanın şöyle tepesindeki zincire Giriş yapıp buraya da yine yukarıya doğru ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum ve bir üst sıraya geçiyorum. Bakın şöyle bu şekilde benim kabartmalı bir e, sıram oluştu arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuzdur inşallah. Işıktan parlıyor mu tam da belli olmuyor ama hemen şöyle bakın artık bir üst sıraya geçiyorum. Ters çevirdim. Hanımlar bu sıram benim her trabzanın üzerine şöyle arkasını almadan ilk sırada yaptığım gibi trabzan. Her trabzanın tepesine batarak normal düz bir sıra trabzan yapacağız. Bir sıra düz örüyoruz. Bir sıra bir düz bir çapraz alarak, yani çapraz dediğim alt arkasından dolayarak aldığımız trabzanlar oluşturuyoruz. Modelim iki sıradan oluşuyor. Yeni başlayan arkadaşlarımın da çok kolaylıkla yapabilecekleri güzel battaniyeler ve yelekler, bereler, atkılar yapabilecekleri kolay bir model olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bu sırayı da tamamlayıp bir üst sıradan birkaç tane daha gösterip sizlere modelimi büyüteceğim. O şekilde de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bu sırayı biraz hızlı yapalım. İkili trabzanlar yapıyorum bakın. Evet. Dediğim gibi tek sırada yapıyoruz. Tek sıra, e, tek zincir. Mesela benimki yirmi yedi zincir üzerineydi. Tek zincirde arkadaşlar modelimizi kuruyoruz. Püf noktası modelimizin bu tek e, sayı üzerine kuruluyor olması. Bunu göz ardı etmeyin lütfen. Şöyle en sonuncuya da geldim. Evet, buraya da bir ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üç zincir çekip modelimi şöyle ters çeviriyorum. Bakın şimdi. Burası düz bir sıra oldu. Tekrar arkadaşlar bu benim zaten ilk trabzanım oluyor. Tığ üstü alıyorum. Diğer ikinci trabzanın bakın arkasından böyle dolayarak yukarıya doğru kabartma oluşturduğum ikili bir trabzan. Diğerini tepesine. Bir diğerinin tekrar arkasından doluyorum. Aslında yaptığım sadece trabzan. Birinin tepesine, diğerini alttakini şöyle beline dolayarak yukarıya doğru ikili trabzan çıkartıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu kadar kolay bir model. Kolay ve gösterişli, güzel duran, çok kullanışlı bir model arkadaşlar. Ben şöyle biraz daha şimdi büyüteceğim modelimi ve hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, bakın şöyle modelimin güzelliği ve asilliği hanımlar. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle yumuşacık, esnek de bir model. Bakın şöyle gördüğünüz gibi esnek bir model. Bebeklerinizi hiç rahatsız etmeyecek harika bir model. Tersi bu şekilde. Düzü de bu şekilde. Battaniye yapacak olan arkadaşlarım bence astar kullanmanıza hiç gerek yok. Gerçekten çok güzel böyle astarsız kullanabilecek harika bir model olduğunu düşünüyorum. Kenar oyası içinde e, videolarımda var zaten, hani kenar oyası olarak da kenarına güzel bir e, trabzanlı kenar oyası kullanabilirsiniz battaniye yapacak olanlar. Evet hanımlar, bugünlük benden bu kadar. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer yorumlar kısmına küçük bir kalp, çiçek koyarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil ibresini aktif hale getirdiğinizde en son yüklediğim videolardan haberdar olmuş olursunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.